Herkese merhaba. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Uzun bir ara vermek zorunda kaldık çünkü araya bayram tatili girdi. YKS sonuçları açıklandı. Sonra benim ofis çalışmalarım başladı. Biliyorsunuz İzmir'de yaşıyorum. İzmir Narlıdere taraflarında bir arkadaşımızla ofis açtık. Artık çekimleri burada yapacağım arkadaşlar. Video çekimlerini, dersleri de, online derslerimi de burada yapacağım. Bir de biliyorsunuz ben bir TYT kamp programı yapıyorum Zoom üzerinden. TYT'yi bir ayda bitiriyoruz. O çalışmalar başladı. Derken derken araya bir sürü şeyler girdi. YouTube biraz geri planda kaldı. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz en son atomu bitirdik. Atomun hem TYT formatını hem ayt formatını anlattım. Bugün de cetvelden bahsedeceğiz arkadaşlar. Önce cetvelin TYT formatını anlatacağım. Sonra ayt formatını anlatacağım. Zaten ayt ile TYT arasında çok bir fark yok. AYT'de biraz daha ayrıntılı anlatacağız arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet, bu videomuzda arkadaşlar periyodik cetvelin tarihçesinden bahsedeceğiz. Şimdi artık 118 tane element olduğunu biliyoruz. Şu ana kadar 118 tane bulundu. Belki daha da vardır, bilemiyoruz. Şimdi bu 118 tane elementin tek tek özelliklerini bilmek yerine bunları gruplandırarak, yani benzer kimyasal özellik gösterenleri gruplandırarak anlatmak ya da anlamaya çalışmak daha kolaydır. Bu yüzden arkadaşlar tarih boyunca bu elementleri, bilinen elementleri sürekli gruplandırmaya çalışmışlar. Daha rahat inceleyebilmek için, daha rahat anlayabilmek için o elementleri. Ve günümüzdeki periyodik sisteme en yakın tabloyu geliştiren bilim insanları Meyer ve Mendeleyev. Tamam mı? Meyer ve Mendeleyev hemen hemen aynı tarzda gruplandırma yapmışlardır. Ama Mendeleyev'inki daha yakındır arkadaşlar. Günümüzdeki tabloya daha da yakındır. Peki Mendeleyev ne yapmış? Önce ondan bir bahsedelim. Mendeleyev'in zamanında, yani 1860'lı yıllarda 63 tane element biliniyormuş. Ve bu elementleri bir şekilde Mendeleyev sıralamış. Neye göre sıralamış biliyor musunuz? Artan atom kütlelerine göre sıralamış. Ve bu sıralamada elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin tekrarlandığını fark etmiş.
Elementleri yan yana diziyor, tamam mı? Her 8 elementte bir alt alta gelen elementlerin aynı, daha doğrusu benzer özellikler gösterdiğini keşfediyor. Bu yüzden elementleri böyle yan yana 8'erli 8'erli sıralamış arkadaşlar Mendeleyev. Alt alta gelenler de aynı gruptakiler, yani biz şu anda biliyoruz aynı gruptakiler benzer kimyasal özellik gösterdiğini Mendeleyev o zamanlarda keşfediyor. Ve bu yöntemle artan atom kütlelerine göre sıraladığında bir tablo elde ediliyor. Biz ona Mendeleyev'in periyodik tablosu diyoruz. Bakın arkadaşlar, Mendeleyev o zamana kadar bilinen 63 tane elementi böyle sıralamış. 8 tane grup oluşturmuş. Grup 1, grup 2, grup 3, grup 4, grup 5, grup 6, grup 7 ve grup 8 olarak 8 grup belirlemiş. Ve her 8 elementte bir arkadaşlar bunların özelliklerinin tekrarlandığını, yani mesela alt alta gelenlerin, atıyorum lityumla sodyumun özelliklerinin çok benzediğini keşfetmiş. Ve bakın bazı yerleri de boş bırakmış. Bakın şuraları boş bırakmış, görüyor musunuz? Buralarda element yok. Neden element yok biliyor musunuz? Aslında var da o zamanlarda bu elementler bulunmamış. Ve Mendeleyev demiş ki, aslında çok büyük bir öngörüdür bu. Demiş ki ilerleyen yıllarda bu elementler bulunacak ve buralara yerleştirilecek demiş. O yüzden boş bırakmış buraları. Mendeleyev'in gerçekten bu ileri görüşlü bir bilim insanı olduğunu gösteriyor. Gerçekten bakın Mendeleyev'in asıl başarısı henüz keşfedilmemiş olan bazı elementlerin atom kütlelerini, fiziksel, kimyasal özelliklerini tahmin ederek yerlerini boş bırakmasıdır. Bakın bu gerçekten başarı. Mendeleyev'in çok çok önemli bir başarısı. Yani periyodik sistemi oluşturmaktan ziyade bunu öngörmek gerçekten aslında büyük bir başarı. Mendeleyev'in en büyük yanılgısı ise, bu çok önemli arkadaşlar. Ne yazık ki Mendeleyev elementleri atom kütlelerine göre sıralamıştır. Yani elementlerin özelliklerinin atom kütlelerine bağlı olduğunu düşünmüştür ve atom kütlelerine göre sıralamıştır. Arkadaşlar Moseley yaptığı X ışınları deneyiyle aslında elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin atom kütlelerine değil, atom numaralarına bağlı olduğunu ve her elementin kendine özgü bir atom numarası olduğunu, yani proton sayısı olduğunu keşfetmiş, deneysel olarak ispatlamış. Her elementin proton sayısı farklıdır ve bu elementlerin kimyasal ve fiziksel özellikleri proton sayısına bağlıdır demiş. Doğal olarak kimyasal özellikler atomun elektron dizilimi ile ilgili olduğu için Moseley periyodik sistemi neye göre düzenlemiş o zaman? Artan atom numaralarına göre düzenlemiştir. Ve arkadaşlar günümüzdeki periyodik sistem de yine elementlerin artan atom numaralarına göre düzenlenmiştir.
Arkadaşlar bu düzenlemede benzer kimyasal özellik gösterenler, yani benzer kimyasal özelliği olanlar aynı düşey sütunda yer alıyorlar. Çocuklar, Moseley öyle bir düzenlemiş ki aslında tabii Mendeleyev'dir atası cetvelin. Neden? Çünkü ilk olarak o böyle bir gruplama yapmış. Yani elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre sıralanması gerektiğini Mendeleyev söylemiş. Sadece fiziksel ve kimyasal özelliklerin atom kütlelerine bağlı olduğunu düşündüğü için bir yanlışlık yapmış. Ama Moseley şu anda günümüzdeki cetveli oluşturan bilim insanı arkadaşlar. Şimdi cetvelimize şöyle bakalım. Bakın cetvel az çok biliyorsunuz zaten. Şurada yatay sıralar var. Biz bu yatay sıralara periyot diyoruz arkadaşlar. Bunlar periyotlar. Düşey sütunlar da şunlar da gruplar. Bunlar periyot. Arkadaşlar öyle bir ayarlamışlar ki aynı sütundakiler, yani aynı gruptakiler benzer kimyasal özellik gösteriyor. Daha sonra şu alta iki tane sütun eklenmiştir ama bu aslında altta değildir. Aslında şuradaki elementlerin arasında bulunur. Birazdan göstereceğim onların ne olduğunu. Bu alttaki sütunları da arkadaşlar Glenn Seaborg diye bir bilim insanı bularak hatta Nobel ödülü almıştır. Lantanitler ve aktinitler. Ve 118 tane element artık buraya kadar biliniyor. Evet arkadaşlar, sonuç itibariyle aslında sadece tabii ki de Meyer, Mendeleyev ya da Moseley, <laughs> hepsinin de baş harfi M ile başlıyor. Meyer, Mendeleyev ve Moseley. Bunların hepsi çalışmalar yapmış. Evet, ama bunlardan önce de tabii ki de çalışmalar olmuş. Fakat günümüze en yakın çalışmaları yapan bu üç bilim insanı. Hatta günümüzdeki tablonun oluşmasını sağlayan da Moseley'dir. Moseley aynı zamanda İngiliz subayıymış galiba. Hatta kendi isteğiyle, subay mı bilmiyorum ama hatta kendi isteğiyle Çanakkale Savaşı'na katılıyor. Çanakkale Savaşı'nda da ölmüş arkadaşlar. Hatta onun ölümünden sonra bilim insanlarının savaşa katılması yasaklanmış İngiltere'de. Evet, yani sonuç itibariyle Meyer, Mendeleyev ve Moseley bu çalışmaları yapmış. Meyer ile Mendeleyev şu ikisi atom kütlelerine göre elementleri yerleştirmişler. Moseley atom numaralarına göre yerleştirmiş ve günümüzdeki cetveli oluşturmuş arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar cetveli çok daha ayrıntılı inceleyeceğiz. Kaç tane periyot var, kaç tane grup var, bu grupların özel isimleri ne, onlardan bahsedeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.